Selamun aleyküm sevgili dostlar. KUR'AN IŞIĞINDA ailemizle 52 derse hoş geldiniz. Bugünkü konumuz HZ. Musa Aleyhisselam'ın kayınpederi HZ. Şuayb Aleyhisselam. Allah'ın ibret alınmak üzere Kur'an'da kıssasını anlattığı peygamberlerden biri de Medyen ve Eyke halkına gönderilen HZ. Şuayb Aleyhisselam'dır. Şuayb Aleyhisselam, HZ. İbrahim Aleyhisselam'ın neslindendir. Arapçayı çok güzel konuştuğu için ona Hatip Peygamber de denilmiştir. HZ. Şuayb Aleyhisselam aynı zamanda HZ. Musa Aleyhisselam'ın kayınpederidir. HZ. Musa Aleyhisselam Firavun'dan kurtulmak için Mısır'dan ayrılınca Medyen'e gitmiş ve orada HZ. Şuayb Aleyhisselam ile tanışarak onun kızı ile evlenmiştir. HZ. Musa Aleyhisselam 10 yıla yakın bir süre Medyen'de kalmıştır. Eyke işlek bir yol üzerinde ve Lut Gölü'ne yakın bir yerde bulunan bir şehirdir. Medyen ise aynı bölgede ticaret ve göç yollarının kesiştiği önemli bir yerleşim yeridir. Kur'an buralarda yaşayan ve ticaretle uğraştıkları anlaşılan kavimlerden Ashab-ı Medyen ve Ashab-ül Eyke diye bahseder. Medyen'e peygamber olarak gönderilen HZ. Şuayb Aleyhisselam tüm peygamberler gibi "Ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka hiçbir ilah yoktur." diyerek kavmine tevhid inancını anlatmaya ve onları şirkten uzaklaştırmaya çalışır. İnsanları sadece Allah'a kulluk etmeye davet eder. HZ. Şuayb Aleyhisselam "Artık ölçüyü ve tartıyı tam yapın. İnsanların mallarını eksiltmeyin. Ülkede düzen sağlanmışken fesat çıkarıp huzuru bozmayın. İnananlar iseniz bunlar sizin için hayırlıdır." diyerek kavminden ölçü ve tartıda adaletli olmalarını istemiştir. Ayrıca alışverişte haksızlık yapmayı, ülkede bozgunculuk çıkarmayı ve insanları tehditle Allah'ın yolundan alıkoymayı da yasaklamıştır. Medyen halkının ileri gelenleri ise "Ey Şuayb! Dediklerinin çoğunu anlamıyoruz. Hem biz seni aramızda zayıf olarak görüyoruz. Eğer kabilen olmasaydı seni taşa tutardık. Zaten sen bize göre itibarlı biri değilsin." diyerek onu küçümsediler.
HZ. Şuayb Aleyhisselam şöyle cevap verdi. Ey kavmim! Benim kabilem sizce Allah'tan daha mı itibarlı ki Allah'a sırt çevirdiniz? Şüphesiz Rabbim sizin yaptıklarınızı kuşatmıştır. Ey kavmim! Elinizden geleni yapın. Şüphesiz ben de elimden geleni yapacağım. Zelil ve perişan edici azabın kime geleceğini ve kimin yalancı olduğunu yakında bileceksiniz. Bekleyin. Şüphesiz ben de sizinle beraber bekliyorum. Bütün bu uyarıları dikkate almayan Medyen halkının ileri gelenleri Şuayb'ı yalanladılar ve öğütlerine karşı çıktılar. Ey Şuayb! Andolsun ya kesinlikle bizim dinimize dönersiniz ya da seni ve seninle birlikte inananları mutlaka memleketimizden çıkarırız diyerek onu ve ona inananları sürgün etmekle tehdit ettiler. HZ. Şuayb Aleyhisselam ve ona inananlar, Allah bizi sizin dininizden kurtardıktan sonra eğer ona dönersek mutlaka Allah'a karşı yalan uydurmuş oluruz. Rabbimiz Allah'ın dilemesi olmadıkça sizin dininize dönmemiz bizim için olacak şey değildir. Rabbimiz her şeyi ilmiyle kuşatmıştır. Biz yalnız Allah'a tevekkül ettik. Ey Rabbimiz, bizimle kavmimiz arasında gerçekle hükmet dediler. Ardından HZ. Şuayb Aleyhisselam, ben sizin adınıza kuşatıcı bir günün azabından korkuyorum dedi ve kavmini bir kez daha uyardı. Sonuçta HZ. Şuayb Aleyhisselam'ın uyarılarına dikkate almayan Medyen halkı şiddetli bir ses, sarsıntı ve depremle, Eyke halkı ise korkunç bir kasırga ile cezalandırılarak helak oldu. Bu durum Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılır. Azap emrimiz gelince Şuayb'ı ve onunla birlikte iman edenleri katımızdan bir rahmetle kurtardık. Derken onları inkarcıları o korkunç sarsıntı yakaladı da yurtlarında yüzüstü hareketsiz çöke kaldılar. Şuayb'ı yalanlayanlar sanki orada hiç yaşamamışlardı. Şuayb'ı yalanlayanlar var ya, asıl ziyana uğrayanlar onlar oldu. Böylece Medyen ve Eyke halkı sanki tarihte hiç yaşamamış gibi ibretlik bir sonla yok olup gittiler. HZ. Şuayb Aleyhisselam, ey kavmim, andolsun ben size Rabbimin vahyettiklerini ulaştırdım. Size nasihat de ettim. Şimdi ben inkarcı bir topluluğa nasıl üzülürüm? Diyerek kavminin bu helaka kendilerinin sebep olduklarını dile getirir. Nitekim Allahu Teala Celle Celaluhu buyurur ki, O, peygamberlerin gönderildiği ülkelerin halkı günahtan sakınsalardı, elbette onların üstüne gökten ve yerden nice bereket kapıları açardık. Fakat yalanladılar. Biz de yapıp ettikleri yüzünden onları yakalayıverdik. Yüce Allah Celle Celaluhu Kur'an-ı Kerim'de HZ. Şuayb Aleyhisselam kıssasıyla bizlere şu güzel öğütleri vermiştir. Birincisi, Allah'a kulluk edin. Sizin için ondan başka hiçbir ilah yoktur. İkincisi, sizi ve önceki nesilleri yaratan Allah'a karşı gelmekten sakın. Üçüncüsü, başarının ancak Allah'ın yardımıyla olabileceğine inanın. Dördüncüsü, daima Allah'a tevekkül edin. Beşincisi, yanlış yapanlara güzel bir şekilde nasihat edin. Altıncısı, ahiret gününden ümit var olun. Yedincisi, ölçü tam yapın. Eksik verenlerden olmayın. Sekizincisi, doğru terazi ile tartın. Dokuzuncusu, insanların mallarını ve haklarını eksiltmeyin. Onuncusu, yeryüzünde bozgunculuk yaparak karışıklık çıkarmayın. 11. Geçiminizi helal kazançla sağlayın. Ve son olarak Rabbinizden bağışlanma dileyin ve ona tövbe edin. Evet sevgili dostlar, şimdi duamıza geçelim. Ey Rabbimiz! Üzerimize sabır yağdır. Ayaklarımızı kaydırma ve küfre sapanlara karşı bize yardım et. Amin. Sübhane Rabbike Rabbil İzzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.